Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Rise Online'dan Spike. Arkadaşlar bugün sizle mining yapacağız. Ve hemen başlayalım. Hemen bir Lunaskar gidelim. Ve başlayalım. İlk önce şuradan ee, heh, benim buradan ee, bir tane kazmam var. Bu e, level üçte işe yaramıyor. Level üç için kazma alacağım. Şu bir milyonluktan deneyeceğim. O olursa onunla başlayacağım şimdi. Hemen başlayalım. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Bir dakika. Duru tu duru hi duru tu duru ho duru tu duru duru tu duru duru tu duru. Hemen silahımızı alalım. Buradan bakalım. Bayağı da pahalı mıydı? Hah, bizimki nerede? Burada. Şu bir milyonluk herhalde e, level üçte işe yarar. Bir deneyelim. Alalım. bir milyonluğumuzu. Bendeki şuydu. Onu değiştireceğim şimdi. E, şunla. Hı. İnşallah. Şunu da satalım gelmişken. Sat sat sat. Geçelim şeye. Arkadaşlar level bir Dorion'da, level iki Lunaskar'da. Level üçte Hadgar'da kasacağız. Şimdi ben e, level ikiyi tamamladım. Şu anda zaten şöyle göstereyim size. Meslekte kaç? Level sekizdeyim. Hadgar'a gidip orada kasacağız. Hadi gidelim. Hadgar'a geçtik. Şuradan hemen level üçlere bakalım. Bak şurada bir taş var. Titanium Mining üç, level üç. Bakalım silahımız kıracak mı? O kırıyor, tamam. Süper. Buradan da Steel Ore diye taş düşüyor. Nerede? Ha şu. Şu an için en iyisi herhalde bu. Steel Ore. Böyle hani görev yaparak meslek öğrenerek level bile atlayabilirsiniz arkadaşlar. Öneririm yani. Zaten kimi e, asparagustan parayı kırıyor <laughs> bildiğiniz gibi. Öyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Onun için de şey almanız lazım. Hani bahçıvanlık gibi. Bu stickle, common stickle işinizi görür. Burayı kırdı. O burada bayağı bir varmış ya. Ben burada iyi level atlarım. Bakayım kaç kaç veriyor. Bak şu an yüzde otuz iki.
O üç üç veriyor. Ben burada seri level atlarım. Mining'da, Mining'de e, Blacksmith'i geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Burayı geliştireceksiniz. Ya Armor Smith yapacaksınız. Ya da Weapon Smith. İşte takı falan yapıyormuşsunuz bildiğim kadarıyla. Daha tam açıklanmadı craft şu anda. Şu an kapalı. Craft'ı e, admin arkadaşlar şu an geliştiriyor. Siz de bir an önce e, bir tane meslek seçip başlamalısınız. Yoksa ileride zarar görürsünüz. Çünkü mesela e, bir yere kadar Vix'in mesela artı beşi bastınız. Vix'in bastınız mesela. Misal yani. Bu ne yapıyor? Zehir hasarı veriyor elli sekiz. Mesela böyle şeylerle, mesleklerle mesela daha çok can verecek veya daha çok güç verecek. Hani değerlendirmelisiniz. Oyunda gördüğüm kadarıyla en çok şey e, bu çiçek falan toplama geliştiriyorlar. E, ağaç kesmeyi geliştiriyorlar. Ben de mining'e yöneldim. Benimki de güzel. Hani benimkini de yapabilirsiniz. İleride böyle e, ustalara ihtiyaç olacak klanlarda. Bakalım level atladık mı? Burada gerçek leveli bile atlayabilirsiniz ya. dokuz X P veriyor. Şuna bak. <laughs> Demin oyundan atmıştı arkadaşlar. Tekrar girdik. Kazım yapıyoruz burada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Böyle videolar gelecek. Mining videoları devam edecek bu şekilde. Şu paramızı da katlarsak süper olacak. Dün de artı sekiz spike bastım ya. Dün çok şanslıydım var ya. Tek seferde artı sekiz spike'ı bastım. Bu da otuz M civarı. Şunu da yüz milyondan sattık mı? Tamam. Bakalım level üçlerden bir şeyler düşüyor mu acaba? Mine. Şöyle güzel bir silah yapabilsem şöyle e, mining'de. Böyle şey gibi. Süper bir dagger. Golden Snake'ten iyi olan bir dagger yapabilirsem. Buralarda. Vallahi hem manzara izliyorsunuz hem şey. O heykele bakalım ne büyük.
Bildiğim kadarıyla özel itemler de atıyor herhalde bunlar. Dün de balıkçılık yapıyordum. Şey attı şu. Bot falan attı. Onda level birim. Yavaş yavaş geliştiriyorum ya. Ama ben mining'e yöneleceğim ya. Mining'i geliştireceğim. Mining'de biraz on leveli geçmem lazım. Ha, şuradan. Dorion'da başlayacaksınız mesleğe. Sonra işte normal level atlar gibi şeye geçeceksiniz. Lunaskar'a. Bakalım seri seri level atlayacağız ha. Level dokuz olduk. Ama şu an için tek tip attı. Bunları da mesela bunları topluyorsunuz arkadaşlar. Bunları da toplayınca bak e, Mining'in karşısında ne yazıyor? Blacksmith. Blacksmith'e bir şeyler veriyorsunuz. Şu craft şu an kapalı olduğu için gösteremiyorum. Blacksmith'e mesela e, Iron Core'yu Blacksmith'in içine koyuyoruz. Buradan yeni bir şey çıkartıyoruz. Böyle böyle e, buradaki leveli geliştirdikçe mükemmel bir usta olacaksınız siz de. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.